Hocalarım hepinize merhabalar. Ben Ece Hoca. 2023 Ağustos YÖKDİL Sosyal Sınavında çıkmış olan paragraf tamamlamalarımızı bir çözelim. Misler gibi boşluğun arkasında for example bağlacını görüyorum. For example bağlacı gibi geçiş bağlaçları der ki bana, bana odaklan. Gel ben sana doğru cevabın yolunu göstereyim. Örneğin diyorsa bir önceki cümlede burada ne anlatıyorsa ona örnek vermiş demektir. Cümlemize bir bakalım. Cümlemiz neyden bahsediyor? For example, örneğin yaratıcılık sıklıkla içerir, ability, yeteneği içeriyor. Çoklu çözümleri bir probleme çoklu çözümleri görme yeteneği sağlıyor örneğin. O zaman yaratıcılığın sağladığı problem çözümlerine ya da problemlere olan çoklu bir çözüm, çok yönlü çözümler bulmaya dair bir vurgu arayacağız. Yaratıcılığın artılığına dair bir vurgu arayacağım. Bir de boşluğun önüne bakarım. Boşluğun önüne de dikkat ederiz burada. Neden? Konunun bağlamından çok fazla kaçmamak için. Test etmek için ya da testler don't measure, ölçmezler. Quality, birçok yöntemi, birçok yolu necessary for, gerekli olan dünya işlerini başarmak için. Ne gibi? Persistent, direnç, istikrar, self-confidence, kendine güven ve motivasyon gibi dünya işlerini başarmak için gerekli olan şeyleri ölçmezmiş testler. Şimdi burada IQ testlerinden bahsediyor büyük ihtimal ve bu testlerin ölçemediğinden bahsediyorum bazı şeyleri. Örneğin yaratıcılık problemlere çoklu çözüm bulmayı gerektirir. Çoklu çözüm bulma yeteneğini içerir diyerek de bir örnek verdim. Bağlam bu bağlamda. Şimdi ek olarak yaratıcılık konusuna geçti bakın Adana. Yaratıcılık ve sorumluluk sahibi olma büyük bir başarı için hem bilimde hem de sanatta, hayatta gene yansıtılmıyor IQ testleri tarafından. Mesela yaratıcılık çoklu problem çözme yeteneğidir. Adana olabilir. Ekleme neye ekleme yapıyor? Şıklarda eğer geçiş bağlaçları da görürsem bunlar da önemli. Şurada mesela also vermiş, burada in addition vermiş. Bu şıklar da bizim için önemli. Yukarıda testlerin olumsuzluğundan bahsetmişti, ölçemediğinden. Ek olarak testler bunları da yansıtmaz dedin ve örnek verdin yaratıcılığa. Adına güzel. Birçoğu iddia eder ki IQ testleri adil değil. Azınlık gruplarının üyeleri için, çünkü onlar dayandırılıyor vocabulary, kelime geleneklerine ve dominant kültürün değerlerine. Burada kültürler arası eşitsizlik olduğuna dair bir vurgu vermiş. Gene IQ testlerinin olumsuzluğu ile ilgili ama ölçmemesi, çeşitli yönleri, birçok gerekli olan başarı için yönleri ölçmemesine vurgu yapmıyor. Kültürel açıdan bakıyor. O yüzden Bursa'ya öncelik vermem. Bazı büyük eğitimciler have voice, sesini çıkardılar. Onların şüphelerinden bahsettiler.
Rehberlik göstermenin uygulanabilirliği, feasibility'sinden daha genç çocuklara onların IQ skorlarına bağlı olarak. Nasıl IQ skorları? Verbiage reduction atmış, standart testler kullanarak ölçülen. Şimdi burada da aslında IQ testleriyle alakalı olumsuz bir durum var, şüphe durumu söz konusu. Ama eğitimcilerin karşı gelmesinden bahsediyor. Gene IQ'nun olumsuzluğu ama şu yaratıcılığa bir atıf yapmıyorum örneğin diyerek. IQ skorları şu an ölçülür grup performansına dayalı olarak tek bir yaş grubu içerisinde farklı yaşlardan ziyade. Şimdi burada da yaş grubuna dair, yaşlara dair bir odak söz konusu. Konu dışındayız. Eleştirenler hem de sorguladılar. Öncesinde bir sorgudan bahsetmiyorum ama bir bakalım farklılıkları. Nasıl farklılıklar meydana gelen bu testler tekrarlandığında farklı zaman interval aralıklarında. Şimdi burada testlerin farklılığına dair bir vurgu yapmış. Örneğin diyerek farklılık açısından bahsediyor muyum? Zamanlar arasında yapılan bir testin farklılık göstermesine örnek veriyor musun? Vermiyorsun. Neye örnek veriyorsun? Yaratıcılığa. Bununla ilgili geçiş nerede? Tabii ki de Adana'da. Bağlantıyı tutmanız lazım. Özellikle ikinci tarafta geçiş bağlacı söz konusuysa for example gibi odak noktam asıl burası olacak. Bu neyin örneği? Geldim 55'e. Şimdi onlar dediğimiz neler? Boşluk arkasında çok güzel bir atıf ifade görüyorum. Onlar izin verdiler kasaba yerleşkelerinin to acquire edinmesine kaynakları başka yerlerden. Allah hep birlikte bir tane daha geldi. Hep birlikte güzel günler görelim inşallah hocalarım. Şimdi onlar dediğimiz ne? Ve onlar dikkat edin yerleşkelere kaynakları başka yerden gelmesini sağlıyorlar. Paying for their goods, onların malları için para öderek by exchanging, takas yaparak onların kültürel surpluses, ek fazla mallarını takas yapmalarını sağladılar diyor. Şimdi bu onlar ne? Onlar neyden bahsediyoruz? Odak noktamız şuradaki onlar. Neler bir şeylerin başka yerlerden gelmesini sağlıyor? Bir ona bakacağım. Onun dışında öncesinde Çatalhöyük muhtemelen prosper gelişti. Because of onun ticareti sayesinde aşırı derecede siyah volkanik bir taşmış bu obsidyanda. Found Türkiye'de bulunan kullanılan kesme araçları için. Şimdi ticaretin gelişmişliğinden bahsediyorum Çatalhöyük'te. Ticaret gelişmiş, konu burada ticaret. Sonra bir şeyler malların başka yerden gelmesini sağlıyor. Bu onlar dediğimizde geçişe dikkat edin. Trading network ticaret yolları olabilir mi? Olabilir. Are another sign toplumun artan bir gelişmişliğinin göstergesidir. Onlar ticaret yolları farklı kaynakların gelmesini sağlar. Adana güzel. Bilim insanları hala merak ediyor. Bilinmezliğe vurgu yapıyorum.
Neden kasabada burada yaşayanlar, konaklayanlar aniden karar verdi onu evacuate, boşaltmayı, tahliye etmeyi? Kasabanın boşaltılmasından bahsetmiyorum. Benim başka yerlerden eşyaları, malları getirmemi sağlayan bilim insanları da olmaz. Diye karşılık gelmez. Yaşayanlar were encouraged, teşvik ediyordu çocuklarını öğrenmeleri için nasıl araçları yapacağını ve onları nasıl satacağını. Şimdi güzel ama onlar dediğin yaşayanlar mı başka yerlerden kaynakların gelmesini sağladı? Acaba Ceyhan mı yoksa ticaret yolları mı? Şimdi bir ticaret yönteminden bahsetmiş. Sen bunu bilmene gerek yok diyor. İki virgül arası ben bunun ne demek olduğundan bahsedeceğim. Takas etme malları diğer şeyler için. Takas yöntemi asla onların uygulamasına değildi ticaret yaptıklarında. Konumuz bu değil. Çok spesifik bir konu oldu. Özne çok alakasız. Çok az bilgi ulaşılabilir. Regarding language. Konumuz dil mi? Lehçe mi? Değil. Dil lehçeyle de ilgili değilim. Konum ne öncesinde? Ticaret. Ticaretle alakalı olması lazım. Ya Adana ya Ceyhan ama bariz onlar dediğin neye denk geliyor? Ticaret yolları, ticaret ağları izin verdi kasabalıların, kasaba yerleşkelerinin edinmesine başka yerlerden kaynakları. Doğru cevabım o yüzden Adana olacaktı. Geldim 56 diğer soruma. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir önceki cümlem, bir sonraki cümlem neyden bahsediyor? Ve şıklarda acaba atıf ifade var mı diye gözüm şurada bir therefore yapısına takıldı açıkçası. Bu yüzden neden sonucu karşılar mı acaba diye. Onun dışında şöyle bir geçiş yapısı verebilecek başka bir bağlaç var mı diye bakıyorum ama şu ana kadar bir zaman ifadesi until recently yapısı. Benim önceliğim boşluğun önündeki cümle, arkasındaki cümle ve burada asıl konu neymiş? Bir o bağlamda dikkat edelim. Şimdi Amerikalı bir bilim insanına göre en önemli sosyal olgu günümüz yüzyılı için popülasyonun şehirlerde concentration, yoğunlaşmasıdır. Şehirlerin yoğunlaşması. Konu bu. Şehirlerin kalabalıklaşması. Eğer büyükler New York gibi, Chicago gibi relieve, reveal farkına varsaydı bu değişimlerin. Şimdi yakaladım. Demek ki burada değişimler söz konusu ki bir önceki cümleye atıf var. Bakın burada değişimler ara diyoruz. Bu değişimlerin Chicago ve New York gibi büyük şehirler farkına varsaydı aynı kuvvetler were at work. Aynı yapılar çalışırdı şu bulunan yerlerde de ve düzinelerce diğer benzer topluluklar gelişen aynı yıllarda bunlarda da olurdu. Şimdi bu değişimler dediğinizde değişimler var. These changes burada kilit kelime ve şehirlerde yoğunlaşmaya dair bir vurgu söz konusu. Adana'ya bakmadan önce şuraya Ceyhan Edirne'ye bir bakalım.
Son zamanlara kadar bu gibi bir patlama boyutta was only sadece gözlemlendi büyük şehirlerde. Şimdi bu gibi bir patlama dediğin belki hani öncesine atıf yaptı. Buralarda bu büyük şehirlerde milyonlarca insan konakladı ve ekonomi patlıyordu. Şimdi değişimler bunlar mı acaba? Bakın Ceyhan mı? Yoksa bu yüzden sosyologlar ve kent tasarımcıları karar verdiler outline taslağını çizmeye. Kapsamlı bir planın şehir gelişmesi için değişim yok. Edirne'yi gönderdim. Bu değişimler diyebileceğim bir şey yok. Adana'ya bakın. Modern şehirlerin ortaya çıkışı was the product of bir dizi ekonomik, sosyal, politikal, siyasal ve değişimlerin, yakaladım seni. Far reaching significance, ulaşılması zor, çok aşırı fazla anlamı katıyor. Öneme sahip değişimlerdi. E şimdi bu değişimler diyorsam sizce Adana mı yoksa Ceyhan mı? Tabii ki de Adana. Eğer New York ve Chicago reveal açığa çıkarsaydı çok belirgin bir şekilde bu değişimleri, aynı şeyler diğer yerlerde de olurdu. Olabilir, Adana kalsın. İnsanlar daha küçük şehirlerde yaşayan rapor ettiler. Çok daha az ciddi problemler. Problemlerden bahsetmiyorum ulaşım sistemi ile ilgili. Ulaşım sistemi tamamen konu dışı, alakasız bir yapı oluyor burada. Onun dışında 19. yüzyılın başında bir dizi ekonomik felaket gelişme limanlarını, gelişen limanları felç etti diyor. Şimdi ekonomik felaketlerden de bahsetmiyoruz. Değişim şart, değişim lazım. Nerede olacağım? Transformation, siyasal, sosyal ve ekonomik değişim, bir dizi değişimin ürünüydü büyük şehirlerin ortaya çıkması. Doğru cevabım direkt ne olur? Adana olur. Kilit kelimeler ne kadar önemli, atıf kelimeler ne kadar önemli. Geldim 57. Boşluğun önüne arkasına bir bakacağım. Ve atıflarda bu gibi ritüellerde, bakın atıf ifadelerim şıklarda, in such bu gibi ritüellerde, as such beliefs develop, hani bunun gibi inanışlar geliştikçe vurgusu vermiş. Bu inanışlar dediğim ne acaba? Bir inanışlardan bahsetmiş çünkü bunlar birer atıf ifade benim için. Başka şöyle bir önceki cümleye atıf direkt girişte bazıları da insist direnirler. Hani ısrarcılardır şunda diyor. İnsanlara atıf yapıyor. Sağlam bir atıf değil o. Onun dışında şöyle bir bakalım. Şurada they var ama burada hani eski insanlara kendi cümlenin içerisindeki bir atıf ifadesi olmuş. Denizli ve Edirne bir önceki cümleye, cümledeki inanışa ya da ritüele atıf yapan kelimeler. Önceliğimi bir Denizli'ye, Edirne'ye veririm. Boşluğun önüne arkasına bakacak olursak da birinci cümlem others demiş. Hocam others'ı gördüm, some'a baktım. Some other. Önce some sonra others demesi lazım. Ters olur yerleri. O yüzden Adana'ya düşmeyin ve diğer tarafa bir bakacağım.
Others in community. Şimdi topluluktaki diğerleri dikkatli not alan onların davranışlarını ritüelleştirdi. Story of those, bu kişilerin hikayelerini, nasıl kişiler bunlar? Yüzleşmiş olan büyük tehlikeyle ve hayatta kalmış olan. Ben neyden bahsediyorum? Hikayelerin nasıl oluştuğundan bahsediyorum burada. Bazı topluluklarda kişiler ritüelleştirecek şekilde kişilerin hikayelerini biriktirmiş. Sonra antik superstition, antik hurafeler survive günümüze kadar geldiler. In such common practice, bu tür uygulamalarda. Şimdi in such common, bu tür yaygın uygulamalarda, such as demiş mesela. Nedir bunlar? Bir tuz atmak, over shoulder, omuzların üzerinden bir çimdik tuz atmak ya da blessing, birine çok yaşa demek, after a sneeze, bir hapşuruk sonrasında garantilemek için iyi talihi, şansı ya da. Şimdi burada dikkat edin, eskiden gelen bir batıllardan bahsediyor. Superstition kelimesi de sosyal için önemlidir. Batıl inanç ya da batıllar, gerçek olmayan, asılsız olan, doğaüstü olan vurguları veriyorum. Bu gibi uygulamalar diyorsun. O zaman uygulamalar neler? Bakın, in such commons, bu gibi yaygın uygulamalar. Burada uygulama verecek. Onun dışında bir önceki cümlede de günümüze kadar gelmiş kişilerin hikayelemelerinden bahsedeceğiz. Bakalım Denizli'ye bir bak. Bu gibi ritüeller. Ritüellerden bahsettim. Ritüelleştirdiler. Lie the origin of superstition. Bak geçişe dikkat et hocam. Neylerin kökenini oluşturur? Lie bir şeyin kökenine yatmak, kökeni olmak, kökenini oluşturmak anlamında kullandığım yapılar. Batılların kökenini oluşturur. A belief, batıl da bir inançtır. Certain, belirleyen, tekrar eden davranışları ya da kelimeleri will bring, getirecektir uygulayıcılara şans ya da ward off, kötü şeytanı ya da kötüyü ward off, def edeceğe inanılır. Devamında antik hurafeler günümüze kadar geldi bu gibi uygulamalar deyip tekrar eden uygulamalardan bahsetmişsin. Denizli çok güzel olmadı mı? Çok güzel oldu. Edirne'ye bak. As such beliefs develop, bu inanışlar geliştikçe belirli kabile üyeleri yükseltildi statülerinde şaman ve büyücülere. Ama herhangi bir şaman ve büyücülerden bahsediyor muyum? Konu oraya geçti mi? Geçmedi. Eski insanlar doğaüstü means, anlamlar, araçlar aradılar. Hayvanların ruhlarını sakinleştirmek için öldürdükleri yemek için. Ne alaka? Konu dışı. En eski büyü uygulamalarının izleri bulunur Avrupa mağarasında.
50 bin milattan önce 50 binler zamanında. Avrupa mağarasında bir en eski uygulamalardan bahsetmiyorum, büyü uygulamaları. Bazıları ısrarcılardır şunda. Şimdi ghost dediğim hayaletlerin görüntüleri kanıtlar hayatta kalmayı, ölüm sonrasında diğerleri vurgularken bu gibi olguların temsil ettiğini, gerçekliğin başka boyutlarını. Herhangi bir ghost'la alakalı bir şeyden bahsediyor muyum? Bahsetmiyorum. Ben herhangi bir hayvanları yemek için öldürdüğümde onların ruhlarını sakinleştirmek için yollar, yöntemlerden bahsediyor muyum? Bahsetmiyorum. Herhangi bir, hani belki Bursa'ya düşmüş olabilirsiniz bu gibi uygulamalar diyerek bu büyü uygulamalarına düşmüş olabiliriz. Ama benim konum burada ne? Bakın öncesinde ritüel, arkasında batıl var. Öncesinde ritüel, bu gibi ritüeller batılların kökenini oluşturur diyerek batıllara geçiyorsun. Misler gibi geçişi sağlıyorsun. Cevap o yüzden Denizli. Geldim 58'e. <clears throat> Şöyle bir bakalım ışıklara. Acaba atıf ifade görebiliyor muyum diye. Şöyle bir baktığımda bir atıf ifade sağlam bir şekilde yok. Sümerlilerden bahsediyor. Hani diğer insanların baskınlığı demiş. Başka insanlar vurgusu vermiş. Ha, sağlam bir atıf değil bu. Gene Sümerliler, Sümerliler, Sümerliler. Konumuz Sümerliler zaten. Ama öznemiz Sümerli ama konumuz ne? Oraya dikkat edelim. Boşluğun önüne ve boşluğun arkasına bakıyorum. Milattan önce 3000'e kadar onlar yani Sümerliler oluşturmuşlardı çok sayıda bağımsız şehirler. Güney kısmında Mezopotamya'nın şehirlerimi açıyorum, anlatıyorum. O zaman bağımsız şehirler kurdular. Konu bu. Sonra çok sayıda Sümer tarımsal ve craft term, zanaat terimi are not, Sümer kökenli değildir diyor. Bakın. Indicating that şunu göstererek Sümerliler benimsediler bazı yönlerini daha önce var olan settlement yerleşkelerin. Yani Sümerlilerin kullandığı kelimelerin gittikleri, yerleştikleri yerlerdeki insanlardan geldiğine vurgu yapıyor. Bu geçişi sağlamam lazım. Konu bununla geçiş yapacak. Dikkat edelim. Yani bölgede başkalarının da olduğu ve onların Sümerlilerin dilini etkilediğinden bahsediyor. Sümerliler ilk medeniyet değildi. Yazıyı, kanunları ve ekonomik uzmanlıkları geliştiren. Güzel çeldirici olmuş. İlk değiller demiş. Çok sayıda tarımsal ve zanaat terimi Sümerler kökeninde değil. Şunu gösteriyor. Sümerler benimsediler daha önce var olan yerleşkeleri. Şimdi Adana güzel ama hemen işaretlemiyorum. Diğer insanların baskınlığı görüldü doğal olarak Sümerliler tarafından alakasız.
Kanıt vardır şuna. Sümerliler ilk insanlar değildi bölgedeki. Bak atıf ifadeye dikkat edin. Bölgedeki, hangi bölgedeki? Mezopotamya'daki olabilir mi? Olabilir, kalsın. Sümer şehir devletleri başlıca tarımsaldı. Ama ticaret ve sanayi de önemli oldu. Başkalarından bilgi almalarına dair bir bilgi var mı burada? Yok. Sümer şehir devletleri devam etti temel sosyal gruplar olmaya, elit gibi, bağımsızlar gibi. Bu da sosyal yapıdan bahsediyor, konu dışı. Sizce acaba doğru cevap hocalarım Adana mıdır yoksa Ceyhan mıdır? Adana her ne kadar güzel bir çeldirici olsa da, bana çelme taksa da ben şuradaki bölgedeki yapısını atıf ifade olarak alırsam, Mezopotamya'ya vurgu yaparsam, Kuzey Mezopotamya bölgesine bağımsız şehir devletleri kurdular. Sümerlilerin ilk olmadığına dair kanıt vardır. Çok sayıda tarımsal terimler Sümer kökenli değil, daha önce var olan yerleşkelerdendir diyerek neye geçiş yapıyorsun? Oraya. O yüzden doğru cevabı ne olacak? Ceyhan olacak. İçinde atıf ifade olduğu için de öne çıkıyor. Adana'ya güzel bir çelme takmış ama. Geldim 59. Son soruma, 2023 Ağustos YÖKDİL Sosyal Sınavında çıkmış olan. Şöyle bir sorulara baktığımızda aslında aman aman o kadar zorlayıcı sorular yok. Boşluk önü arkası atıfını tutarsam eğer, konudan uzaklaşmazsam eğer rahatlıkla devam edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Boşluk önü arkası neyden bahsediyor? Bir kronolojiden mi bahsediyor acaba ya da bir biyografi metni mi? Şöyle bir tuttum. Şuraya kadar maşallah paragrafı bitirdik zaten. Face with social unrest. Şimdi sosyal rahatsızlık, unrest huzursuzluktan bahsediyor. Sosyal huzursuzlukla yüzleşen bu try to dengelemeye çalıştı çatışmaları. Zengin ve fakir arasındaki yasalaştırarak kanunlar kontrol eden tüketimi ve açarak siyasi ofisler to a wider portion, daha uzun, daha büyük bir kitleye, popülasyona ofisler açarak ya da memurluklar getirerek, siyasi ofisler açarak. Şimdi kontrol altına tutmaya çalışıyorum. Zengin ve fakir arasındaki dengesizliği kanunlarla kontrol altına tutmaya çalışıyorum. Bir kişinin reformlarından bahsediyorum. Sonra o didn't kurumsallaştırmamasına rağmen demokrasi Atina'da onun reformları hemen hemen immediately hemen replace yeri alındı. Şunun tiranın, bu tirandan bahsediyor. Tiranlar nedir? Kötü krallar. Tiran tarafından yeri dolduruldu.
He articulate, o betimledi, tanımladı topluluk davranışının prensiplerini ve sorumluluklarını merkez olan demokratik rejimin ortaya çıkmasına merkez hayati olan sorumlulukları açıkladı. Şimdi demokrasiyi kurumsallaştırmamasına rağmen tiran sonrasında hemen onun reformları yerine getiriliyor, yeri dolduruluyor ve o demokrasiye temeller atıyor bir nevi. Demokrasinin merkezlerini oluşturuyor. Yani adamımız iyi şeyler yapıyor. Ve bağlam bu bağlamda siyasal bir metin olmuş. Bağlam fakir, ilk tarafta fakirle zengin arasındaki dengeyi kurdu ve siyasi ofisler kurdu, kontrol etti tüketimi. Sonra buradaki asıl kısıt şu, kurmamasına rağmen demokrasiyi, kurumsallaştırmamasına rağmen demokratik rejimin merkez sorumluluklarını, kurallarını oluşturuyor. Her zaman olduğundan sonraki ikinci cümle bizim ana fikrimizdir, asıl cümlemizdir, kastımızdır. Şimdi baktığımızda içinde atıf ifade olanlar hangileri? Tabii ki de şurada bir onun reformları var, şurada bir he var. Odak noktam bunlar olacak öncelikli olarak. Başka bir yapı, onun siyasal gücünden bahsetmişim ama başka birinden bahsediyorum. Benzer şekilde diyerek başka birine geçiş yapıyor. Hani Atina'nın demokratik lideri olarak tanınan bu Drive onun siyasi gücünü tekrar eden seçimlerden aldı diyerek bambaşka birinden bahsediyorsun. Peki bu kişiden tekrar bahsettik mi? Bahsetmedik. Aynı kişiden devam ediyoruz. O yüzden Edirne'ye düşer miyim? Düşmem hocam. Peki içinde atıf ifade olan Bursa Ceyhan'sa önceliğimi bunlara verebilir miyim? Verebilirim. Şiirlerinde describing, onun reformlarını tanımlayarak there is emphasis, bütün şehir üyelerine ya da all member of city, şehrin bütün üyelerine vurgu vardır. Not the God, Tanrı'ya değil. Being responsible, sorumlu olmayla ilgili şehri kurtarmaya ve adaletin kurallarını sürdürmeye. Olabilir hocam, şiir ne alaka diyebilirsiniz. Şiir ne alaka, bunlar ne alaka bahsediyor diyebilirsin ama o hani seçilmiş bir lider olarak reformlarından bahsediyorum. Yaptığı reformlardan bahsediyoruz ki olabilir mi? Bursa bir kalsın. O bilinir have opposite, karşı olmuş olduğu insanların ruling, yönetimine. Çünkü they were deemed, onlar görülürdü. Not have, sahip olmayarak görülürdü anlamlara, bakın araçlara. Means burada araç, vasıta olarak kullanılmış. Anlamak için yönetimin daha iç işlerini, derin işlerini anlamak için herhangi bir mantığa sahip olmayarak görülürdü diyor. Burada kişileri insanların yönetimine karşı gelişinden bahsediyorsun ama bayağı demokratik rejimin temellerini kurmuş. Şurada öncesinde siyasal ofisler açmışsın. O yüzden Ceyhan'a gidebilir miyim? Gidemem. Konu dışı. Neredeyim? Bursa'dayım. Ama ne olur ne olmaz Adana Denizli'ye de bakalım. Arkeolojik işler iddia ediyor ki bölge, atıf ifadem var. Bu meclislerin toplandığı bölge headspace, alanlara sahipti sadece 6000 kişi için.
İddia ederek kısıtlı katılımı demokrasiye. Demokrasiye kısıtlı katılım varsa bu olumsuz bir vurgudur. Ama ben kişinin yaptığı demokratik açılımlardan, demokratik reformlardan bahsediyorum. Olumsuzluğa vurgu yapamam. Adana'yı gönder. Aslında vatandaşlar ilk olarak require elde ettiler. Sadece bir baba. By ama yüzyılın ortalarına kadar hem her iki parents, ebeveyn, had, ebeveyne geçti. Hani babaya sahip olmak, atenal bir baba gerektirmek, aile yapısından bahsediyor. Her iki ebeveyn had to be from the city state, devletten, şehir devletten olmak zorundaydı. Konu dışı. Tamamen konu dışısın. Siyasal olarak düzeni sağlamak, bununla ilgili adaleti sağlamakla ilgili olan yapı nerede? Misler gibi reformlar nerede? Bursa'da. Konudan kaymayacağız. Konu bağlamından asla ve asla ayrılmayalım bu tür soruları çözerken. Doğru cevabım ne? Bursa. İçinde atıf ifade olanlar gene önceliğim oldu ama konu dışında olanları gönderdik. İnşallah başka bir çözümde görüşmek üzere hocalarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.